Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. E, bugün gördüğünüz gibi e, bir sürü kutumuz var şurada, e, silah kutuları falan. Bunları açacağız bakalım arkadaşlar. Umarım e, güzel bir e, şey olacak, yani bir kutu açılımı olacak. Bakın şuradan da e, sihirli küp çıkarsa kıyafetler, e, kıyafet alacağız. E, burada da kıyafetler falan var. Şöyle göstereyim hemen. Bunları da açacağız arkadaşlar. Ama onları açmayı düşünmüyorum. Belki de açarım arkadaşlar ama e, ben direkt kasaya geçeyim arkadaşlar. Şuradan başlayacağım. Önce A K'yi açacağım. Zaten var hep bende. Kalıcı. Tarayıcı veriyor. Tamam, paması da açalım arkadaşlar. Kalıcı. Bakalım kalıcı silah çıkarabilir miyiz? Şunları hemen hemen açmayı düşünüyorum. Tamam. Onları en son açacağım arkadaşlar. Yok, şunu bir ikisini açayım ben. Tamam, elmas bir şey da güzel. Şunu da açayım direkt. Tamam. Evet, buradan arkadaşlar Thompson'ı istiyorum ve artı hasar bir doldurma hızı artıran buz kırıcı var arkadaşlar. Belki de bu çıkar. İkisinden biri çıkarsa gerçek güzel olur. Ve hemen şunu bir onlu basayım. Yok, beşli basacağım arkadaşlar. Verir mi? Yok. yedi gün. Tamam, bu sefer kalıcı geliyor derken gelmedi arkadaşlar. Neyse, bunu da bir altılı basacağım şöyle direkt. Tamam, kalıcı verirse güzel olur aslında. Derken yirmi dört saat. Tamam, yirmi dört saat yirmi dört saat hatta önemli değil. Buradan da artık ne verirse yani hepsini basıyorum. Ve vermedi. Tamam, yirmi dört saat yirmi dört saat atıyor. En az dört yüz tane kutu var arkadaşlar. Hepsini açacağım bu arada. E şunu da açayım zaten hani. O bu arada bir sürü attı. Efsane. Oo, C V D en sevdiğim ateş oranlı. Evet. Ateş oranlı arkadaşlar, bunu abone olan arkadaşlarımız için çeviriyorum. Ve bastım. yedi gün. Ha, hep C V D mi attı? on, on bir günlük C V D. Tamam. on bir günlük çıktı bu da. Bunu da arkadaşlar like atanlar için basıyorum. Ve hemen bir like'lara basın arkadaşlar. Yok, çıkmadı. Tamam, bunu tekrar bunu yorum yapanlar için çeviriyorum arkadaşlar. Hadi bu da size gelsin. yedi günlük. Tamam. Ha, şuradan da iki yok. Şöyle hepsini açayım arkadaşlar. Belki sihirli küp atar ya. Arkadaşlar asıl bunu abone olan arkadaşlarımız için çeviriyorum. Bu abone olan arkadaşlara gelsin. Hadi bakayım. Oo. <laughs> Aga bu ne? Ya ben de sihirli küp geldi. Ya Allah'ım ya, sihirli küp geldi zannettim de. Cık, yok. Aha bir şey daha geldi. Kafalar geliyor. Aga be. Zaten var bunlar bende. Ne yapayım ki yani? Ben de güzel bir şey geldi zannettim de. Olsun. Buradan da S K S tabii ki de arkadaşlar. Bunu like atanlar için çeviriyorum arkadaşlar. Ve yirmi dört saat yedi günlük. Tamam tamam anladık, vermiyor. Bu kıyafet bende galiba vardı. Ayakkabısı falan yok. Ayakkabısı çıkarsa güzel olur derken boş attı. Tamam, bunun da hepsini bas abi hemen. Yok, burada da hep bende olan şeyler. Oo, Ronaldo, Cristiano, Cristiano Ronaldo. <laughs> Tamam, bas şunu da gitsin ya. Pet mama sattı zaten. M altmış atar mı acaba? Basayım. yedi günlük S K S tamam. Ha, buradan da arkadaşlar ne çıksa M P beş mi de e, ateş oranlı çift. Abi çok güzel. Basayım hemen şunu. Bunu ekmek arası baklava. <laughs> Arkadaşlar ekmek arası baklava geliyor. Ve hadi canım yapma bunu ya. Bunu da yapmazsın ya. Şunları hemen hemen açayım hızlı bir şekilde. Tamam. Buradan ne isterim? Şu M P beşe ateş oran isabet arttırıyor. Menzil ve şarjör arttırıyor. Tamam, bunu da e, kimler için çevireyim? Bunu da yorum arkada yorum yapanlar e, yorum yapanlar için konuşamadım bu arada. E, tamam. üç günlük, yedi günlük. O da boş attı. Tamam, buradan ne verirse artık. Derken Sfas. Abi benim en çok istediğim A N doksan dört. Aga bu çok güzel. Bu zaten bende var ateş oranlı ama şu hasar arttırıyor isabetli. Ve bunu hemen basıyorum arkadaşlar. Derken ya ver artık ya. Hep yirmi dört saat ne ya? Ateş oranlı mı? Hayır, bu da ateş oranlı değil. Tamam, bunu da hemen bir on üç basayım. yedi günlük C V'de attı. Tamam, çok güzel. Abi bir kalıcı silah çıkaramadık ya. Oha. Harbi diyorum, bir kalıcı silah çıkaramadık bu arada. Bu kadar kutudan. Burada da zaten menzil arttırıyor.
Heh, sonunda be. Tamam, bunu aldık. En azından bir tane kalıcı silah çıkarttık arkadaşlar. E, buradan da hasar bir arttırıyor. Tamam, ateş oranlı. Yok, isabet ve hasar birmiş. Bunu da hemen bir dokuzlu basıyorum arkadaşlar. yedi günlük, üç günlük ve üç. Tamam, bunu da vermedi. Buradan da M P kırk verirse güzel olur aslında ama e, M P kırk vereceğini düşünmüyorum tabii ki de. Yok. Vermedi, yedi günlük. Yani o kadar silah çıkarttık arkadaşlar. Yani hiç kalıcı atmıyor bu arada. Derken yine yedi günlük, üç günlük. Kar doksan sekiz doldurma hızı arttırıyor. Famas'a bakarsak ateş oranlı. Ateş oran doldurma hızı bir arttırıyor. Aga bu güzel ya. Çıkar mı acaba? üç günlük. <laughs> Aga Scar çıkarsa Scar'ı kullanacağım ya da A V M, ateş oranlı A V M bende zaten var ama ateş oranlı M P beşi isterim. Harbi diyorum isterim abi. Hani sırf istiyorsun diye vermiyor. İnat ediyor aga. Harbi diyorum sırf istiyorsun diye vermiyor. Buradan da ne verirse artık bas abi. T V D verir. Vermedi. Buradakiler hepsi bende var zaten. Boş bir silah yani. Önemli değil fazla da. Bunların da hepsi bende var. Hepsini de tarayıcı atacak belli. Tamam. E, buradan da isabet artıran bir tane Groza'mız var. Ve Groza'yı alıyoruz buradan kalıcı. yedi günlük M P beş. Tamam, vermedi. Buradan da ne maskeyi verirse ya da üstünü verirse güzel olur. yedi tane kutumuz var ve hemen basıyorum derken tamam, bir tane gömlek verdi. Gerisi boş. Buradan abi ateş oranını gerçekten ooo. Bir şey diyeyim mi? Aga lütfen ve lütfen bana bu silahı ver. Bak. Bu silahı ver bana ya. Hani hep maçlarda V S S kullanacağım arkadaşlar. Eğer kalıcı atarsa şunu biraz taktik yapayım da belki kalıcı atar aga. Çünkü çok seviyorum ben bunu ya. Bir tekli basayım. yedi günlük. Bir beşli basıyorum ve aldık galiba. Ya aga be, yirmi dört saat ne?
yirmi dört saat ne ya? Tamam, en azından ben bunu hızlı kuşana basayım. Tamam, kuşandım arkadaşlar direkt. Bari yedi günlük verseydi ya. Onu da vermedi arkadaşlar. Neyse, sorun değil. Pompalı var bende. Tamam, sağ ol, teşekkürler. Aç bakayım şunu. M P beş. Hasar olan, tamam, bas abi beşli. yedi günlük. Yani bir üstüne atarsa ne olacak sanki? Pembe sıkar. sekiz tane varmış. Tamam, bas abi şunun da. Boş. Buradakiler de var. Ay. Kar doksan sekiz. Oo. Aga. Aga. Tamam, bir tane famas çıkardık. Abi bu kar doksan sekizi ben çok istiyordum. dört günlük attı. Ben bunu hemen hızlı kuşan diyeyim. Gerçekten efsane kar doksan sekiz ya. Onu ben çok istiyordum ama kalıcı çıkmadı. yedi günlük boş zaten. Ee, buradan da M P beş isabet arttırıyor, çıkarsa yani en azından hesapta bulunsun diyeceğim. yedi günlük attı. Tamam, çıkmadı. A K. Hasar olan bir şarjör arttırıyor arkadaşlar. Bunu da basalım şöyle hızlı bir şekilde. Ve çıkmadı. Tamam. Olsun. Hepsini bas abi. Hop. Aa, ne güzel oluyor böyle. Tamam, şunu da hızlı bas. yedi günlük. Bari at kalıcı da bir şeyler olsun ya. Tamam, o varmış bende. Scar, Famas hasar arttırıyor. Ve hasarlı olan S K S. Ve artı çift hasarlı mıydı? Dur. Çift hasar A V M gerçekten efsane arkadaşlar. Ve bunu direkt yedili basacağım. yedi günlük. yedi günlük. Bu çok güzel arkadaşlar. Hasarlı olan efsane. Onu deneyeceğim nasıl bir şey olduğunu. Tamam, boş attı. Şunu hepsini hızlı bir şekilde basayım ya. Zaten boş yani. Şunlara da bas abi. Tamam, pantolon attı, sağ ol. Hepsini basayım. yedi günlük ve yedi yedi on dört gün. Evet. on dört günlük şeyimizi aldık bu arada. Şu nasıl? Bakayım. Eh, idare eder. Tamam. Biz en iyisi kendi kıyafetimize geçelim arkadaşlar. Oo, bu arada arkadaşlar video fazla uzadı biliyorum ama şöyle bir elmas otomatiğine geçeceğim arkadaşlar. Harbi diyorum, elmas otomatiğine geçeceğim. Şöyle bir basarım şunları. Ücretsiz çevirme yokmuş bu arada.
Video fazla uzadı arkadaşlar biliyorum ama şuradan bir onlu basacağım. Arkadaşlar asıl bu abone olanlar için gelsin. Hadi bakayım, bastım ve sarı yanacak mı? Hadi bir hızlı bir şekilde çıkmadı, tamam. Olsun aga. Çıkmadı. Bas şunu hızlı bir şekilde. Tamam. Vermiyor, orası belli zaten de. Neyse olsun. O, tamam, indirim kartı kazandık bu arada. Olsun aga, sorun değil. E, tamam, şunu da e, ücretsiz çevirme yaptım zaten, vermedi arkadaşlar. Ve buradan beş günü kalmış, on dokuz tane fişimiz var. Belki bir ara çeviririz ve bu da yirmi dört dakikadayız. Bunu da çıkarabilirsek çıkarırım arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız, bir tanesiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.